Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu yeleğin bu motifini size göstermeye çalışacağım inşallah. Bu yeleğin ölçüsünü de vereceğim ama yeleğin hepsini örmüyorum. Toplam bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane motiftir. Enli 9 tane motif. Uzunluğu da 1, 2, 3 motif yapmışım. Ondan sonra 29 sıra trabzan örmüşüm. Koltuk altına bırakmışım. Bu kadarını size söyleyebilirim. Ölçüleri 38 bedendir. Şimdi ben motifin yapımına geçeceğim. Evet, ortası için, motifin ortası için 7 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Şimdi zinciri kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İpimi iki sefer tığın üstüne alıyorum. 1, 2, üçüncü sefer bitiriyorum. Ortada 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 defa ipimi tığın üstüne aldım. 1, 2, üçüncü defa bitiriyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapacağım. Bu çubuklardan 8 tane yapacağım. Şu an 3 tane yapmışım. 1, 2, 3. 2 defa ipimi tığın üstüne aldım. Burada da 1, 2, üçüncü ve son defa da bitiriyorum. 1, 2, 3. 2 defa tığın üstüne alıyorum. 8 tane bu şekilde öreceğim. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. Tekrar 3 tane zincirimi çektim. Burada 1, 2, 3 tane zincir bırakıyorum. Diğer zincirin başına batırıyorum.
Burada motifimi birleştirdim. 1 2 zincir çektim. 1 2 3 4 defa aynı yerde 4 defa ördüm. 4 trabzan daha doğrusu ördüm. Ortasında 1 2 3 tane zincir çektim. Tekrar burada 1 2 3 4 tane 4 trabzan ördüm. Ortada 1 2 3 zincir çekiyorum. Bunları dolduracağım. Bu boşlukları dolduracağım. Dörder dörder trabzanda. 1 2 3 4 1 2 3 zincir çektim. 4 trabzan ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. Bitirdim. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Bu boşlukları şimdi bu sefer dolduracağız. 1, aynı yere 2, 3, 4, 5 zincir, 5 trabzan örüyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yerde 5 trabzan daha öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 trabzan çektim. Hiç zincir falan çekmeden ortasına bir tane sık iğne ile batırıyorum. Zincirsiz bu şekilde batırıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane aynı yerde ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yerde. Bu sırayı da hepsini böyle öreceğim.
Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. Şimdi bundan sonra bu çubukları çıkartacağız. 1, 2, 3, 4 tane çubuk çıkartacağız. Bunu bu şekilde sık iğne ile öreceğim. Motifin ortasına çıkacağım. Bu şekilde kenarda sık iğne ördüm. Buraya kadar geldim. 1, 2 zincir çektim. Bunu tekrar bunun gibi 5 tane öreceğim. 2, 3, 4, 5 tane ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yere 5 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tane tekrar ördüm. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Bu ortadaki çektiğim 3 zincirin başına batırarak sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde. Bu tarafta da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bu tarafa geldim. Burada tekrar bu ortası bu zincirler olacak. Bunlar da bu çubuklar olacak. Tekrar çubuğa geldim. 2, 3, 4, aynı yerde 5 defa ördüm. 5 trabzan ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yere, yani toplam 10 defa aynı yerde trabzan çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramı da bitirdim. Şimdi tekrar burada sık iğne ile zincirin ortasına geldim. 2 zincir çekiyorum. Bu çubuğuma başlıyorum. Bunlar zaten artık değişmiyor. 5 trabzan örüyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar 5 trabzan örüyoruz. Bu zincirlere geçiyoruz.
Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Burada 9 zincir çekmiştik ya. Bu tarafta 4 tane bırakacağım. Bu tarafta 4 tane bırakacağım. Ortadaki zincire zaten ortada bir tane tek kalıyor. Ona batırarak öreceğim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu tarafta da aynı işlemi yapıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincir bırakıyorum. 5.'nin başına batırıyorum. 1, 2, 3, 3, 4. 4 zincir hatta gerekirse bunu 5 yapacağım. Çünkü 4 az geldi. Sanki benim bu ipim incedir. Bunu 5 yapacağım. 4, 5. 5 yaptım zincirlerimi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Diğer zincirin ortadaki zincirin başına batırarak bu tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ortadaki zincirlerimiz bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 trabzan çektim. 1, 2, 3 zincir çekerek diğer tarafa geçtim. Bu sırayı da bu şekilde öreceğim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar 6. sıraya geldik. Şimdi bu zincirleri siz kendi ipinize göre ayarlayın. Evet, bu sırada tekrar zincirin ortasına atıyoruz. 1, 2, 3. Bu sefer dördüncü zincirimiz oldu. Tekrar burada 5 tane trabzan çekeceğiz. 3 zincir çekeceğiz. 5 trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir de yaptım. Aynı yerde tekrar 5 trabzan yapacağım. Diğer tarafa geldim. Evet arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ben de 2 sıra yaptım. 3 sıra yaptım. Son sıram kaldı.
O son sırada bu şekildedir. Şimdi bu sırayı vereceğim. Son sırada tekrar döneceğim. Artık işlem aynıdır. Herhangi bir değişiklik yoktur. Evet arkadaşlar, son sıraya geldik. 1, 2, 3, 4. Bu sefer de 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4 zincir çektim kenarda. Bu 1, 2, 3, 4 sıra işlemi aynıdır. Herhangi değişen bir şey yoktur. Sadece zincirlerin ortasına atarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, sonra motifimin sonuna geldim. Burada ilmek kaydırarak bitirmiş oldum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.